Çok zor olmazsa sevinirim. Çok terletmeyin beni ya. Yok abi, çok terletmeyin. Ben 1985 Kahramanmaraş Afşin doğumluyum. Adana Çukurova mezunuyum. 10 yılı aşkın bir süredir GİMDES'te tam zamanlı çalışıyorum. Hem Teknik Bilim Kurulu'ndayım. Genel sekreterlik vazifesini ifa etmeye çalışıyoruz. Aktif olarak denetimler, eğitimler, seminerler, konferanslar, fuarlar, sahada geziyoruz. Biz eğitimlerde, seminerlerde anlattığımız zaman zannediyorlar ki geriye bir şey kalmadı. İnsanlar aslında araştırmadığı için pek bilmiyorlar. Türkiye'nin toplam tavuklarının %60'ından fazlası şu anda helal sertifikalı. Türkiye'nin toplam sütünün %70'e yakını direkt veya fason olarak helal sertifikalı süt firmalarında üretiliyor. Bugün her yerde bulunabilecek çikolata, dondurma, abur cubur, salça, makarna, yani aslında biraz şöyle araştırılsa bugün itibariyle 10 binden fazla çeşit ürünün helal sertifikalı olduğunu ve Türkiye'nin birçok yerinde, hatta dünyada bunlara çok kolay ulaşılabileceğini araştırabilirler aslında. Bu soruyu niye soruyorlar? Niye böyle bir ümitsizliğe düşüyorlar? Çünkü biz şimdi meseleyi anlatırken her şeyin şüpheli olabilme ihtimalinden yola çıktığımız için kafada şu oluyor: biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Eğitimin sonunda bakın şunlar, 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 şunlar artık sizin yiyebileceğiniz temiz, helal, sağlıklı ürünlerdir diye tebliğ ediyoruz. Şimdi aslında yani bu sorunun doğru tarafı var, yanlış tarafı var. Helal sertifikalı bazı ürünler pahalı olabilir. Neden? Mesela bir çikolata firmamız var. Bunun pahalı olmasının sebebi helal sertifikalı olması değil, kaliteli olması. Helal sertifikalı yokken de zaten pahalıydı o. Helal sertifikalı olunca o pahalılık göze çarpmış oldu. Bu aslında yanlış değerlendirmeye sebep oluyor. Bununla beraber pahalı olabilme ihtimali olan durumlar nerede olabilir? Mesela temizlik kozmetik ürünlerinde bir parça olabilir. Neden? Çünkü helal sertifikalı olan ürünler helal sertifikasız olan ürünlerle kıyaslandığında farklılık var. Bugün birçok deterjancı, temizlik kimyasalları üreten firmalar Lapsa gibi, SLS gibi ucuz, kolay bulunabilir ama zararlı şeyler kullanıyorlar. Biz bunları kullandırmıyoruz. Peki ne yapıyoruz? Bunların alternatif olanlarını kullandırmaya çalışınca işin maliyeti değişmeye başlıyor. Çünkü kullandırdığımız, izin verdiğimiz ham maddeler, alternatif olanlar diğerleri kadar ucuz olmuyor. Burada bu anlaşılabilir. Ama bir peynirde, bir dondurmada, makarnada falan yani gibi ürünlerde nispeten belki bazı marketler bazı marketlere göre farklı fiyat koyarlar. Bunun sebebi de alım gücüdür. Bir şey çok ucuzsa, gerçekten olması gerekenden ucuzsa orada bir soru işareti var demektir. Biz zaten bazen analizle yakalayamadığımız problemleri fiyatla yakalayabiliyoruz. Bir şeyin olabilir fiyatı vardır. Olabilir fiyatından daha aşağı seviyede bir piyasaya arz varsa diyoruz ki burada bir sıkıntı olabilir. Hemen bir analiz yapalım. Bakıyoruz ki ortaya bir takım sıkıntılı şeyler çıkıyor. Hatta sırf bu fiyattan dolayı biz bir tane fındık püresi firmasının sertifikasını iptal ettik.
Süper. Şimdi bu soru çok güzel bir soru. Bu soru niye güzel bir soru? Çünkü işi düzgün yapanla düzgün yapmayanı ayırt eden bir soru aslında bu iş. Şimdi bakın, ben size bir istatistik paylaşayım. Biz işin başından bu yana resmi olarak 4000'den fazla başvuru aldık. 4000 çeşit firma bize başvuru yaptı. Bunlar resmi başvurular. Yani bizi arayıp da telefonla sorup da başvuru yapmayanlar da olmuştur. Onları saymıyorum. Ama 4000'den fazla resmi olarak bize başvuru yapan kurum var. Biz kaç tanesine sertifika verdik biliyor musunuz? 700 tanesine. Ve 700 küsür tanesinin de şu an hepsi aktif değil. 500 küsür tanesi aktif. Diğerleri ya iptal ya işte yenilemedi, sistemden çıktı. Artı 500 küsür tane kurumun da her ürünü sertifikalı değil. Bazı ürünleri sertifikalı, bazı markaları sertifikalı, bazı ürün ve markaları sertifikalı olmayabilen bir sürü kurumumuz var. Şimdi burada bir süzgeç var, bir elek var görüyorsunuz. 4000 tane kurum başvuru yapıyor. 700'ü sertifika alıyor. 550'si şu an aktif. Bunların da her ürünü sertifikalı değil. Gimdes'te böyle bir süzgeç varken diğer helal sertifika kurumlarına bakınız, kaç tane başvuru geliyorsa o kadar sertifika çıkmaktadır. Ve iptal yoktur. Yenilenmeme durumu yoktur. Helal sertifika kurumu tarafından ben senin sertifikanı yenilemiyorum kardeşim diye bir ifade, iptal yoktur. Şimdi buradan bir yorum çıkması lazım. Gimdes'in böyle bir refleksi var, istatistiği var, böyle bir davranışı var. Diğer kurumların maalesef farklı bir davranışı var. Biz eğer para kazanmak istesek 4000'de 4000 yapmayı da bilirdik veya 3500 yapardık. Şimdi Gimdes neden böyle bir refleks gösteriyor? Bunu yorumlamak lazım. Buradan bazı manaları çıkartmak lazım. Şimdi zannediliyor ki katkı maddelerinin tamamı helal ve sağlık konusunda problemli. Böyle bir değerlendirme yanlıştır. Çünkü bazı katkılar vardır ki haramdır. Bazı katkılar vardır ki şüphelidir. Bazı katkılar helaldir. Bazı katkılar zararlıdır. Bazı katkılar zararlı değildir. Mesela sodyum benzoat da bir katkıdır. Kalsiyum oksit de bir katkıdır. Ama kalsiyum oksidin bir zararı yoktur. Mesela yumurta kabuğundan elde edilir. Ama sodyum benzoat kanserojendir. Doğal renklendiriciler vardır. Bunlar eğer helal şartlarda üretilmişse ve katkıdır. Ama sentetik renklendiriciler vardır. Alerjik, kanserojen gibi etkileri olabiliyor. Dolayısıyla her katkı zararlıdır demek doğru değil. Biz bu katkıların helal ve sağlıklı olanlarını kullandırıyoruz. Helal ve sağlıklı olmayanlarını kullandırmıyoruz. Şimdi bakın, helal sertifika vermek bugün artık çok kolay hale geldi. Çünkü helal sertifika veren bir kuruma sen veremezsin, dur denilmiyor. Her önüne gelen bir danışmanlık firması, bir dernek, bir vakıf veya bir kuruluş ben de helal sertifikayı veriyorum deyip satmaya başlıyor. Helal sertifikalama işi ticari amaçlarla yapılacak bir iş değildir. Bu iş bir hizmettir. Bu iş fıkıhta bir kefalet kurumudur. Peki fıkıhta kefalet kurumunun standartları nedir? Olması gereken özellikleri nedir? En başta hür olması lazım. Bir kurum İslam'ın kurallarını tebliğ ederken veya standartlarına koyarken veya uygulamaya geçirirken hürriyetinden kaynaklı bir problem yaşıyorsa, amirim ne der, müdürüm ne der, patronum ne der gibi sorularla bir sertifikalama veya denetim yapıyorsa bu helal sertifikaya halel gelmiş demektir. Neyi düşünmesi lazım? Bir helal sertifika kurumu veya bir baş denetçi veya denetçi Rabbim ne der, Allah bana ne sorar diye düşünmesi lazım. Bunun tek yolu da hürriyettir. O yüzden hürriyeti engelleyecek her türlü hal helal sertifika kurumunda olmamalıdır. Tüm helal sertifika kurumları başta hür olmalı. İki, işi bilmeli, işin uzmanı olmalı, işi yaşamalı. Şimdi bu da önemli. Yaşamayan bir insan nasıl yaşatacak? Sigara içen bir denetçi, alkol kullanan bir denetçi, helal sertifika kurumunda diyorum, olmamalıdır. Bu işi sadece profesyonel olarak değil, bu işi yaşayan, hayatına tatbik eden kişilerle oluşmalıdır. Biz o yüzden diyoruz ki sivil inisiyatif olmalı ve sivil inisiyatife de ümmetin temsilcileri tarafından tabiri caizse yetki verilmeli, desteklenmeli, ümmete hitap etmeli. Yoksa bir danışmanlık kurumu ben de helal sertifika veriyorum diyor, sertifikasını satmaya başlıyor. Bir cemiyet, ben kendi cemiyetime hitap eden bir helal sertifika kurumu kuracağım diyor. Kendi cemiyetine hitap ediyor. Biz tasvip etmiyoruz. GİMDES gibi ümmetin her bir çeşidinden birer temsilci barındıran, ümmetin genellikle desteklediği bir sivil inisiyatif olmalı. Niye ümmetin değişik taraflarından birer parça lazım? Bir, biz de denetlenmeliyiz. Bizim de güvenilirliğimiz sorgulanıyor çünkü. Siz bir cemiyeti kandırabilirsiniz ama 10 cemiyeti bir şerde ittifak ettiremezsiniz. Biz diyoruz ki gelin ister fıkıh kurulumuzda ister teknik bilim kurulumuzda birer temsilcinizi koyun dedik işin başında. Birçok cemiyetten temsilci barındırdık. Hem bizim başımızda yanlış yapmamamız üzere bizi denetleyin. Bizim başımızda bulunun. Çünkü biz bugün varız, yarın yokuz. Orası bir dernek. Hem de kendi cemiyetiniz bizim güvenilirliğimizi sorguladığında bize onları anlatın. Biz nasıl çalışma yapıyoruz? Doğru mu, yanlış mı? Sıkıntımız var mı? Ümmetin değişik gruplarından, kurumlarından, temsilcilerinden fıkıh kurulumuzda, yönetim kurulunda, teknik bilim kurulunda kişiler barındırıyoruz. Biz böyle güven sağlayabildik. Böyle insanlara kendimizi ispatladık hamdolsun. Et ithalatı yapılan ülkeleri biliyoruz ama o organizasyonun içerisinde bulunmadık. Çok detay bilgilere şahit olmadık. Fakat bakanlığımız ve bakanlık çerçevesinde çalışan arkadaşlardan şu bilgileri duyduk, şu bilgileri aldık. Dedikleri şey, biz bizzat kendi müşahitlerimizle gidiyoruz. Kendi müşahitlerimiz ile Müslüman bir kasabın İslami usullerle kesim yapma işini organize ediyoruz diyorlar. Bununla ilgili bir video paylaşılmadı. Bir görüntü verilmedi kamuoyuna. Fakat bunun doğru olmasını düşünüyoruz. Doğru olduğunu düşünmek istiyoruz. Mesela Fransa'dan et geliyor. Yani eğer bu kontrolsüz bir etse durum çok iyi değil. Çünkü oradaki kesiciler Müslüman değiller. Orada şoklamayla, yani bayıltmayla, kafaya darbeyle bayıltmayla kesimler yapılabiliyor. Bu usulle eğer buraya geliyorsa çok kötü yani. Ama bakanlığın verdiği bilgiler doğru olmasını istiyoruz ve doğru olduğunu düşünmek istiyoruz. Bunlar doğruysa, bu kontrol eğer uygulanıyorsa bu etler helaldir. Burada artık güven bakanlığa kalıyor. Eğer bir insan bakanımızın bu sözüne, bu ifadesine, bu organizasyonun doğruluğuna itimat ediyorsa tüketir. İtimat etmiyorsa kendi bilir, tüketmez.